Baştepe Köyü. Telefon numaranız.
Evet.
Miktarını da Cemil abi.
Miktarımız biriktirdiğimiz umre parası olarak hanımla ikimizin, ikimizin, teyzemizin, ikimizin biriktirdiğimiz e, bu umre parasını Allah nasip ederse depremzede kardeşlerimize yaralarını sarmak için bağışta bulunuyoruz.
Sizle teyzemizin yaralarını sarsın diye gönderiyorsunuz.
Rakam olarak da altmış bin lira olarak.
Daha önce hac umre yaptınız.
Umre iş değil, hac yaptık.
Hac yaptınız.
Hac, e, hac.
En büyüğünü yapmışsınız. Rabbim yerini bereketlendirsin. Tekrar umreyi nasip etsin inşallah.
İnşallah. İnşallah, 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 İnşallah.
Sağlık, afiyet ile beraber. Allah razı olsun inşallah.
Kardeşlerimiz orada bir, bir nebze de olsa rahatlasın da Ümre'ye inşallah ömrümüz olursa tekrar gidebiliriz vakit ama
Mağdurdurlar. Bu milletimizin âli cenaplığıdır, cömertliğidir, e, empati durumudur, kendisini mağdurun yerine koymasıdır. Allah'a şükürler olsun, milletimizin eli Afrika'nın en güneyine, uzak doğunun bütün ülkelerine uzanmaktadır.
hamdü senalar olsun.
Bunu da gören, bilen bir kardeşiniz olarak. Allah ecrinizi kat kat versin.
Evet, Allah razı olsun. Allah razı olsun. bin dokuz yüz yetmiş üçte Fransa'ya gittik.
Tamam. Gönderin.
Fransa'da çeşitli iş yerlerinde, inşaatta, orman işlerinde, maden ocaklarında, son zamanda da ticaretle uğraştık biraz.
Ali abi. İyisiniz. Sağlık afiyettesiniz. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ve Türkiye'de on senedir de Türkiye'de kalıyorum.
Ne bileyim hani seni hiç gözümle seni arıyoruz. Bazen diyorum ki Ali abi bir, bir selamlaştık, bir kaybolduk.
Şu anda bir hac görevimizi yaptığımız için ümre niyetimiz vardı.
Ee, ara ara gözüm arıyor seni. Allah razı olsun.
Biriktirdiğimizi bu kardeşlerimizin acılarına bir nebze de olsa yardımcı olabilmek, yaralarını sarabilmek için mümkün mertebe.
Ben bu arada Ramazan var mı?
Bu Ramazan'ın bereketinden, feyzinden, Kadir Gecesi'nin efendim rahmetinin bol bol indiği, tecelli ettiği bir günde böyle bir şey düşündük, niyetlendik. Bu teberruyu yapmak kararı aldık.